Aynı manzara verilmedi mi gözlerimize? Mavi bir dilekçeyle anlatılmadı mı? Hüznümüzü toplayıp denizden uçurmak gerekirdi. Maviyi maviye vermeliydik. Yüreğimizi titreten korkumuzu, gözlerimizde biriken yaşımızı, bakıp da gökyüzüne ucuna şükrümüzü takıp bırakmalıydık. Gök tutardı bir derin, bir derin. Bulutuna saklardı, orada demlenir. Islatırdı, ferahlatırdı içimizi. Aynı gökyüzünü görmedik mi? Bulutlarla atılmış imza atılmadı mı? Mutluluğu tutup gökyüzünden denize dökmek gerekirdi. Maviyi maviye vermeliydik. Coşkulu kahkahamızı, bize hayat veren sevdamızı küçük bir şişede dalgalara fısıldayıp vermeliydik. Deniz alırdı bir derin, bir derin. Yosun kokusu içine dolar, dalgalar götürürdü. İncilerle bezenir, yerleşirdi içimize.